CM2 4, CM2 Değişiklik Süreci eğitimine hoş geldiniz. CM2 eğitimlerinin başlangıcından bu yana kurumsal düzeyde konfigürasyon yönetiminin önemini ele aldık. Bu eğitimde CM2 1'den CM2 3'e kadar tanımladığımız ürün hiyerarşisi, veri setleri ve veri sahipliği gibi yapı taşlarını tekrar ele alacağız. Bu yapı taşları ve destekleyici diğer ilkeleri kullanarak değişiklik sürecinin yönetimini anlatacağız. İşletmeler genellikle temel disiplinler için konu uzmanlarını belirlemiş durumdadır. Ancak konfigürasyon ve değişiklik yönetimine özel olarak belirlenmiş konu uzmanlarına sahip işletmelerin sayısı oldukça azdır. Bu eğitimde değişikliklerin etkin ve verimli bir şekilde yönetilebilmesi için gerekli olan rol ve sorumlulukları açıklayacağız. Bu kapsamda oluşturulması gereken kurulları, kurulların yapısını ve yönetimini, hızlı döngü değişiklik sürecinde neden kurullara ihtiyaç olmadığını tartışacağız. Ayrıca işletmenizdeki konfigürasyon yönetiminin mevcut durumunu CM2'nun temellerine göre değerlendirebileceğiniz bir öz değerlendirme yapma fırsatı da sunacağız. Bu eğitimde tanımlanan metodoloji uygulandığında kuruluşların değişiklik yönetimine bakış açısı köklü bir biçimde değişecek ve değişiklik süreci gerçek bir rekabet avantajı olarak görülmeye başlanacak. Sonuç olarak CM2 4 eğitimi ile CM2'nun kapalı döngü değişiklik sürecini uyguladığınızda kalite problemlerinin, düzeltici faaliyetlerin ve maliyetlerin nasıl azaltılabileceğini öğreneceksiniz.